Herkese merhaba. Bugün e, lokasyon bazlı hizmet veren işletmelere yönelik e, faydalı olacağına inandığım, çok faydalı olacağına inandığım bir ipucunu paylaşmak istiyorum. E, Google Ads tarafı ile ilgili olarak. Eğer siz lokasyon bazlı hizmet veriyorsanız, örneğin işte böcek ilaçlama yapıyorsunuz. E, İstanbul böcek ilaçlama, Ankara böcek ilaçlama veya nakliye hizmeti veriyorsunuz. İstanbul taşımacılık, Ankara taşımacılık. Çoğaltabiliriz. Otelleriniz var, İzmir otelleri, Antalya otelleri, Manisa otelleri gibi gibi. Yani lokasyon bazlı verdiğiniz hizmetler var ve insanlar işte İzmir otelleri diye aradığında da reklam başlığında görsün istiyorsunuz. Ankara otelleri diye aradığında da reklam başlığında görsün istiyorsunuz bunu. Onun için işte birden fazla kampanya oluşturmayı tercih edebilirsiniz veya işte reklam metnine yazabilirsiniz. İzmir otelleri, Ankara otelleri e, gibi gibi ya da ne yapabilirsiniz? E, araya lokasyon ekleme özelliğini kullanarak reklamlarınızı kullanıcının yaptığı aramayla eşleşmesini sağlayabilirsiniz. Tıpkı araya anahtar ek-, kelime ekleme aracında olduğu gibi çalışıyor. Önerilen, e, videolar içerisinde bulabilirsiniz. Daha önce bununla ilgili video çekmiştik. Şimdi lokasyon bazlı bunu nasıl yapabileceğinize gelelim. Hemen ekran paylaşıyorum. Ders hesabımızı açıyoruz. Evet, geldik ders hesabımıza. Mesela ne yapalım? İstanbul taşımacılık diyelim. Bakalım ne gelecek? Hmm, İstanbul Edirne taşımacılık demiş. Mesela Ankara dediğimizde Ankara'da çıkabilir. Ge-, neyi aldık? Şuradan mesela değer nakliyata reklam veriyormuş gibi yapalım isterseniz. Hemen web sitesini aldık. Nihai U R L kısmına yazdık. Hemen görünen yol kısmımızı toparlayalım. Ne diyelim? Evden eve taşımacılık diyelim. Burası niye önemli? Kullanıcı bakın burada hemen işte, e, değer nakliyat nokta com nokta tr evden eve taşımacılık diye görünen yolda gördü. Böylelikle aslında gittiği sayfanın evden eve taşımacılık hizmeti ile alakalı olduğunu zannederek reklamın daha alakalı olmasını sağladık görünen yol kısmını kullanarak. Şimdi başlıklarda lokasyonun doğru çalışabilmesi için öncelikle lokasyon ekleme özelliğinin haricinde üç tane farklı başlığımızın daha olması gerekiyor. Bunun çalışabilmesi için önemli bir kriter. Ne yazalım mesela? Evden eve şehirler arası, şehirler arası taşımacılık diyelim. Evden eve güvenilir nakliyat, sigortalı taşımacılık. Ve geldik. Üç tane başvurumuzu yazdık. Sigortalı taşımacılık hizmeti diyelim. Buna da buraya da geldik. Şimdi neyi ekledik? Üç tane başlığımızı ekledik. Bir taraftan da araya anahtar kelime, e, pardon, araya lokasyon ekleme özelliğini Alt G R ve yediye basıyoruz burada. Bu sefer ne yaptık? Reklamımızı tetikleyen yeri kullandık. Şehir, eyalet, ülke ekleyebiliyoruz. Bizde eyalet yok, o yüzden şehir yazabiliriz. Ya da eğer uluslararası hizmet veriyorsanız ülkede yapabilirsiniz. İşte e, Avrupa ülkelerine yönelik bir çalışmanız varsa, işte Almanya'ya gönderim, e, mesela taşımacılıkla ilgili veya kargo hizmeti veriyorsanız Almanya'ya kargo, Belçika'ya kargo gibi Avrupa bölgelerinde yapabilirsiniz. Biz şimdilik ne yazalım buraya? İstanbul yazalım. Bu buraya niye ben İstanbul yazdım? Eğer kullanıcı e, kendi yaptığı işte Ankara yazdı, sığmadı oraya. O zaman bu benim yazdığım şehri e, alıyor olacak bu bu mantıkta düşünebilirsiniz. O yüzden Marmara bölgesi gibi de aslında yazabilirsiniz. Burada buraya yazdım. Kullanıcının lokasyonuna göre alacak. Hemen buraya geldim. Bunun yanında bu arada sadece bu kelimenin gözükmesini istemiyoruz biz. Niye? İstanbul taşımacılık, Ankara taşımacılık diye gözükmesini, yani bir anlam içermesi gerekiyor ya bunu. Hemen buraya geldim. Taşımacılık yazdım. Şimdi buraya artık kullanıcı ne ararsa İstanbul evden eve taşımacılık, İstanbul ofis yazar taşımacılık, kullanıcının yaptığı o şehirle alakalı olarak arama gelecek. Ankara varsayalım ki. Bakın gördünüz mü, şu an Aydın yazdı burada. Aydın taşımacılık yazdı. İzmir taşımacılık yazacak eğer İzmir'le ilgili arayacaksa gibi e, şehirler arası taşımacılık. Şimdi burada bunun bu yine doğru çalışabilmesi için biliyorsunuz e, Google başlıkları kullanıcıya en iyi varyasyonu oluşturmak için karıştırarak gösteriyor. Bu durumda ben doğru gözükmesini istiyorsam bunun, yani şehir kısmı benim için daha önemliyse buraya gelip yalnızca birinci konumda göster derim. Böylelikle ne olacak? Şimdi buradan tekrar bakalım. Bir ön izlememiz gelsin. Evet, işte şehir kısmı birinci kısımda gelecek. Bakın işte Kestel taşımacılık bu tabii bu ders hesabı olduğu için Almanya'ya yönelik bir reklam hesabıydı. O yüzden Almanya'daki bir bölgenin ismini aldı. Ee, ya, İnegöl taşımacılık, evden eve güvenilir nakliyat, şehirler arası taşımacılık olarak çıktı. Yine burada önemli bir ipucumuz var. Ee, Bizim lokasyon hedeflememizi doğru yapıyor olmamız lazım. Yani bu ne anlama geliyor? İlk kampanya ayarlarını yaparken yer hedeflemesi yapıyoruz ya. Eğer orada tüm dünyayı hedeflediysek, bir lokasyon seçmediysek o zaman belki de şu an benim bir ders hesabı, bir gerçek bir hesap olmadığı için bir taraftan Almanya'daki bir bölgeyi yazıyor, bir taraftan Türkiye'nin herhangi bir bölgesindeki, ilindeki, ilçesindeki ismi yazıyor. Çok saçma gözüküyor. Ama halbuki siz eğer e, lokasyon olarak kampanya ayarlarında İstanbul'u hedeflediyseniz, İstanbul, Ankara, İzmir'i hedeflediyseniz bu sefer zaten reklamlarınız orada gözükeceğinden dolayı, çünkü lokasyon ayarlarıyla da eşleşiyor olması gerekiyor. Böylelikle sistem doğru çalışıyor olacaktır. Yani kampanya ayarlarındaki yer ayarlarınızı e, doğru yapmış olmanız önemli. E, yine bu noktada e, bunun için bir Google İşletme My Business kaydınızın olmasına gerek yok ama dediğim gibi e, üç tane farklı başlığınız daha olmalı. Yerini doğru ayarlamalısınız. Mutlaka yanına başka bir kelime de yazmalısınız ki bir anlam ifade etsin, anlamlı bir cümle olsun. Ve ne demiştik? E, kampanyanızın o ilk ayar kısmındaki yer, lokasyon ayarlarınızın doğru yapılmış olması gerekiyor. Daha detaylı bilgiyi yine blog yazımızda bulabilirsiniz. Ee, sorularınız olursa lütfen yorumlarda yazın. Mümkün olduğunca bakmaya çalışıyorum, yanıt vermeye çalışıyorum sorularınıza e, yorumlar kısmından. Ama yorumlardan bize ulaşamazsanız Survivor nokta com nokta tr üzerinden de ulaşın. Eğer daha iyi reklam verebilmekle ilgili eğitime ihtiyacınız varsa ya da reklamlarınızı bir ajans yönetsin, bir artık işimize odaklanalım, doğru bir ajansla çalışalım diyorsanız da yine Survivor nokta com nokta tr üzerinden bizimle iletişime geçmenizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.